birazdan bir hakimin görevini nasıl kötüye kullandığını anlatacağım. Yargıç Carter Williams, Batı Virginia Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra avukatlık ve savcılık yaptı. 2016 yılında yargıç olarak göreve başlayan Williams, toplum içinde aktif bir figür olarak tanındı. Ancak 2021 yılında bir trafik kontrolü sırasında bir polis memuruyla yaşadığı tartışma ve görevini kötüye kullanma iddialarıyla gündeme geldi. Polis memuru Johnson, devriye sırasında bir sürücünün araç kullanırken elinde telefon tuttuğunu fark etti ve aracı kontrol noktasında durdurdu. <laughs> Sürücü, aracı durduran polis memuruna ben yargıç Williams diyerek ünvanını öne sürmeye çalıştı. Batı Virginia'da araç kullanırken telefonla ilgilenmek yasaktı. Ancak Williams telefonu kullanmadığını, He only claimed that he was holding are you screaming at me? Sir, I you wasn't doing anything. You have your license, registration, proof of insurance? I wasn't doing anything wrong. I'm not going to give you my license registration. proof of insurance. I wasn't doing anything, okay. wrong. You anything. You wasn't doing anything. wrong. You cannot I have a handheld. I had phone my phone just like this. I was that not on my phone. And what's the difference between you cannot have a handheld cell phone? And you all aren't ever on yours, right? You're never on yours. I drive Isn't by a it? lot of times, and y'all are on yours. You never on yours, right? Hey, I don't understand. You're never you're on me. yours. Why are you yelling at me, sir? I said you're never why on. Why are yours. you I'm yelling at me? I'm not. You I'm not yelling at you. Yes, you have not I've never raised my voice. Let me tell you something. You are on yours. I was not. If you read talking the code, the code says that if we're here. conducting official business, Take you can be on it. I just don't know why you're no, yelling no, at me. No, no, not on official business. Durumu sinirle karşılayan Williams öfkesini gizleyemedi. Here. Thank you, sir. I, what? What's? Why are you uh, so uptight? Huh? Couldn't give me a ticket. What's Good. going on? Give me a ticket. Why are you so shaky? What's going on? I'm irritated because you pulled me over for no reason. You had your cell in your hand. I picked up my cell phone because I had it lost. Okay. I pulled it up here, and I was had my hand on it here. Okay. To put it in here. You and know that's the what law, you though. saw. You know the law. So what? What if I have a cup in my hand? You. You can't have a cell phone in the state of Virginia in your hand. Give me a ticket. I don't no, write me a ticket. I just don't understand why you're. Go give me a ticket. Write me a ticket, and I'll take it up to the town office and I'll go to trial. But give me a ticket. Go ahead. It's ridiculous what you're doing. Ridiculous. How is it ridiculous? It's ridiculous that you had your cell phone because in your hand. You, you all have yours. I've seen it many times. Y'all have yours, and you don't get pulled over. And it, tell me, don't tell me it's an official business. I hear your every day in court. Okay, what's that you mean? Give me a ticket. Give me a ticket. A ticket. I'm, I'm, really a... irritated about this whole... Go give me a ticket. But why are you being like this to me? I've never done nothing to you in my your hand. Okay. Polis memuru kimlik bilgilerini kontrol ettiğinde Williams'ın ehliyet süresinin dolmuş olduğunu tespit etti. <laughs> Hello. Yes. No, I haven't even it yet. I'm probably not going to write it. Oh my god. Okay, okay well he's literally just screaming at me and everything else. For no reason. Olayın ardından Williams Morfield Polis Dairesi Başkanını arayarak kendisine ceza yazılmamasını talep etti. Memur Johnson görevini yerine getirmek istiyordu ancak karşısında bir yargıç olması durumu karmaşık hale getirdi. I, you can break me, take it or not. I don't care. I'll take it up to town. We'll go to a trial, buddy. That's fine with me. And I tell you what, the next time I see any of you on the phone, I'm stopping right there and call the state police. Any of you. This is how I had my phone. I reached down and got it under my seat. I pulled it up here and I was driving like this. I was not talking on it. You can look. You can look when you pulled me over. See whether I was on my phone. Why are you being like this? I'm being it because I've seen this crap enough.

durumu yargı soruşturma komisyonuna taşıdı. Detaylı inceleme sonucunda Williams'ın son 3 ay içinde emniyet kemeri takmama, ehliyet yenilememe ve dur işaretine uymama gibi ihlaller nedeniyle 3 kez durdurulduğu, ancak hiçbir ceza almadığı ortaya çıktı. Yargı komisyonu bu durumun yargıçlık görevini kötüye kullanma olarak değerlendirdi. Williams, kamu güvenini zedelemekten suçlu bulundu karar gereği 6 ay maaşsız görevden uzaklaştırıldı. 5 bin dolar para cezasına çarptırıldı ve resmi olarak kınandı. Ayrıca ceza davalarına bakması ve Morfield Polis Departmanı ile ilgili davalarda yer alması yasaklandı. Olayın polis kamerası görüntüleri yayımlandığında, birçok Amerikalı Williamson polislere karşı kibirli tavırlarını eleştirdi. Sosyal medyada diğer sürücülere uygulanan prosedürlerin neden Williams için uygulanmadığı tartışıldı. Örneğin aracında uyuşturucu ya da silah bulunup bulunmadığının neden kontrol edilmediği sorgulandı. Williams'ın geçmişte birçok kez durdurulmasına rağmen ceza almamış olması kamuoyunda geniş yankı uyandırdı. Bu olay kanunların herkes için eşit uygulanması gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor. Sizce makam ve mevkiiler trafikte farklı muamele görmeyi haklı çıkarır mı? Düşüncelerinizi yorumlara bekliyoruz.